Merhaba arkadaşlar, Ramazan geldi, ilk sahurun heyecanı başladı. Bugün sizlerle ilk sahurda yapılması sünnet olan davranışları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, sahur, Ramazan'ın en özel anlarından biri. Gece kalkıp o sofrayı hazırlamak, uykudan feragat etmek, bunlar bile başlı başına bir ibadet. İşte ilk sünnetimiz de tam buradan geliyor, sahura kalkmak. Peygamber Efendimiz'in bir hadisinde sahur yemeği yiyin çünkü sahurda bereket vardır buyuruyor. Yani sahura kalkmak sadece midemizi değil, ruhumuzu da oruca hazırlıyor. İlk sahurda bunu bir alışkanlık haline getirirsek, inanın bana Ramazan boyunca çok daha kolay devam eder. Mesela ben sahura kalktığımda kendimi daha enerjik hissediyorum. Sizde durum nasıl? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gelelim ikinci sünnete, sahuru geciktirmek. Bu benim çok sevdiğim bir sünnet. Peygamber Efendimiz sahuru imsak vaktine yakın bir zamanda yermiş. Tabii burada ufak bir hatırlatma yapayım. Sabah namazını kaçırmayacak şekilde vakti iyi ayarlamak lazım. Mesela imsaktan 15-20 dakika önce sahuru bitirmek ideal olabilir. Neden geciktiriyoruz peki? Çünkü böylece gün içinde daha az açlık hissediyoruz. Vücudumuz oruca daha iyi adapte oluyor. Bir de sahurun o son dakikalarındaki huzur yok mu? Dışarıda kuş sesleri, hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Bence sahurun en güzel tarafı bu. Siz sahuru ne zaman yapıyorsunuz? Erken mi yoksa geç mi kalkıyorsunuz? Üçüncü sünnet, hafif ve bereketli yiyecekler tercih etmek. Şimdi burası önemli çünkü sahurda ne yediğimiz günümüzü direkt etkiliyor. Peygamber Efendimizin hurmayla sahur yaptığı rivayet ediliyor. Mesela 3-5 tane hurma, bir bardak su ya da bir bardak süt hem hafif hem bereketli. Ama ben bütün gün aç kalacağım, doyayım diye düşünüyorsanız bir saniye durun. Tıka basa yemek yerine hafif şeyler seçmek daha iyi. Ben geçen sene sahurda bir kase yoğurt ve birkaç zeytin yemiştim. İnanın günüm çok rahat geçti. Siz sahurda neler yemeyi seviyorsunuz? Dördüncü madde, dua etmek. Sahur vakti, duaların kabul olduğu çok kıymetli bir zaman. Oruç niyetinizi yapabilirsiniz, Allah'a şükredebilirsiniz, gününüzün güzel geçmesi için dua edebilirsiniz. Mesela şöyle bir niyet. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan orucunu tutmaya. Basit ama kalpten gelen bir niyet sahurun maneviyatını artırıyor. Bir de sahurda kısa bir dua okumak çok güzel olur. Mesela Allah'ım bu orucu bana kolay kıl, günahlarımı affet gibi içten bir dua. Siz sahurda dua ediyor musunuz? Favori dualarınızı yorumlara yazarsanız hepimiz faydalanırız. Beşinci sünnet, aileyle birlikte sahur yapmak. Bu sahurun en keyifli yanlarından biri bence. Eğer evde ailenizle yaşıyorsanız onları da kaldırıp hep birlikte sofraya oturmak harika bir fikir. Peygamber Efendimizin ailesiyle sahur yaptığı biliniyor. Bu da bize güzel bir örnek. Birlikte çay içmek, iki kelime sohbet etmek, o sofranın bereketi katlanıyor. Tabii yalnız yaşayanlar için de bir önerim var. Telefonu açıp ailenizi arayın, görüntülü sahur yapın. Teknoloji sağ olsun, mesafeler kısalıyor. Siz sahuru yalnız mı yapıyorsunuz, yoksa kalabalık mı seviyorsunuz? Ve son sünnetimiz, az yemek ve israftan kaçınmak. Sahurda midemizi tıka basa doldurmak yerine ölçülü olalım. Hem sünnete uygun olur, hem de gün içinde kendimizi daha hafif hissederiz. Mesela bir tabak yemek hazırladıysanız hepsini bitiremeyecekseniz az koyun, artmasın. İslam'da israf zaten hiç hoş görülmemiş.
Bir de şöyle düşünün, sahurda az yemek, iftarda o güzel lezzetleri daha çok tatmamızı sağlar, değil mi? Siz sahurda ne kadar yiyorsunuz? Kendinizi nasıl frenliyorsunuz? Evet, özetleyelim mi? İlk sahurda sünnet olan davranışlar, sahura kalkmak, sahuru geciktirmek, hafif yiyecekler yemek, dua etmek, aileyle sofraya oturmak ve israftan kaçınmak. Bu altı maddeyi ilk sahurdan itibaren uygularsak Ramazanımız çok daha bereketli geçer. Hem Peygamber Efendimizin sünnetini yaşamış oluruz, hem de kendimizi manevi olarak güçlendiririz. İlk sahur, başlangıç için harika bir fırsat. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık sohbetimizin sonuna geldik. İlk sahurda neler yapmayı planlıyorsunuz? Sofranızda neler olacak? Nasıl bir dua edeceksiniz? Lütfen yorumlara yazın, birbirimizden ilham alalım. Bir de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha çok kişiye ulaşıyoruz. Ramazanınızın bereketli, sahurlarınızın huzurlu geçmesi dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hayırlı Ramazanlar.